Evde kadın ve erkek fıtratlarının dışına çıkıp rollerini değiştirdiklerinde o evin huzuru kaçıyor. Yani fıtrattan kastım şu. Allah kadını ve erkeği farklı yaratmış. Kadını dişilik özellikleriyle yaratmış. Erkeği maskülen, erkeksi özelliklerle yaratmış. Siz evde bu rolleri değiştirdiğiniz zaman belki gününüzü idare ediyorsunuz, o günü kurtarıyorsunuz ama o evin huzuru kaçıyor. Sağlıklı ve huzurlu bir aile düzeni için ilk adım fertlerin rollerinden sapmamalarıdır. Yani kadın evinde kadınlığını bilecek, erkek evinde erkekliğini bilecek. Yani rollerini iyi belirlemelidirler. Günümüzün aile yapısında ise erkek ve kadın rollerini değişmeye başladılar. Bu farklı farklı şekillerde oluyor elbette. Bazen bilinçli, bazen bilinçsiz. Sosyal medyada, yazılı ve görsel iletişim araçlarında her yerde artık kadına sen kendine yetersin telkini yapılıyor. Erkeğin bilinçaltına ise kadın olmadan sen bir hiçsin telkini yapılıyor. Hayır arkadaşlar, erkek de kadın da birbirini tamamlayan varlıklardır. Kadınlar artık evin içinde dominant olmak istiyorlar. Tabii bazı kadınlar, her kadından bahsetmiyoruz. Erkeklerse bu durumda, böyle bir durumda işte evin huzuru kaçmasın diye her şey tamam demeye başlayıp bu sefer ailede etkisini yitirmeye başlıyorlar. Halbuki nasıl ki iki direksiyonlu yani iki şoförlü bir araç yol alamazsa, kaza yaparsa, evde aynı yetkiye sahip iki kişinin varlığıyla o ailede huzuru sağlayamazsınız. O aile yürümez. O aile kaza yapar. Burada demek istediğim birisi birisinin üzerinde tahakküm kursun değil elbette. Ortak alınacak kararlar ortak alınmalı. Ama önce benim dediğim olacak kısmına gelindiğinde işte o aile kaza yapıyor.